Gökhan, iyi yayınlar. Maalesef sabah erken saatlerde Muğla Eğitim Araştırma Hastanesi'nin üst kat tarafına bir helikopterin çarpması sonucu helikopter kaza kırıma uğradı. Pilotla birlikte 4 kişinin hayatını kaybettiği yönünde bilgimiz var. Olaydan hemen kısa süre sonra bölgeye ekipler geldi. Çalışmalarını sürdürüyor. Şu anda biz de bölgede çalışma yapıyoruz. Kısa süre sonra gerek Sağlık Bakanlığı gerekse Muğla Valiliği'nin açıklama yapması bekleniyor. Şu anda buradan aktarabileceklerimiz bu kadar. Maalesef üzücü bir haberle uyanmış olduk. Muhtemelen biraz sis vardı. Onun da etkisiyle de bu kazanın olduğunu düşünüyoruz. Bölgede çalışmalar devam ediyor.
Sağlık Bakanlığı'na ait bir helikopter olduğuna yönelik bazı iddialar var. Bu gerçeği yansıtıyor mu?
Helikopterin üzerindeki amblem ve yazılar Sağlık Bakanlığı'na ait olarak gözüküyor. Muhtemelen hasta nakil işlerinde kullanılan helikopter.
Peki çarptığı bölgede büyük bir hasar var, az önce de ekranda gördük. Hastanenin içinde bir zarar var mı? Bir yaralı ya da farklı bir durum?
Şimdilik o konuda herhangi bir bilgi gelmedi ama tabii ki hasar oluştu. Kolay gelsin diyorum.
Peki İHA Bölge Müdürü Sayın İbrahim Kılıç, çok teşekkürler.
İyi yayınlar.
Kolaylıklar dileriz.